Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Veli Sıddık'ı, Sıddık için, Ebu Bekir için vardır.
Heh.
Rüçhanün, bir üstünlük, bir fazilet vardır. Nasıl bir üstünlük, fazilet? Celi, celiyyün, parlak, net, açık bir üstünlüğü vardır.
Ne? Açık, zahir.
Kime? Rüçhana müteallık herhalde Seyit Hocam.
Hı hı.
Alel ashabi, sahabe-i kiramın üzerine Sıddık'ın, Ebu Bekir'in net bir üstünlüğü vardır.
Evet. Evet.
Gayet açık bir üstünlüğü vardır. Min gayri ihtimali, yani ihtimal olmaksızın herhangi,
Başka bir şeye ihtimali yok yani. O kesin.
acaba şöyle bir şey de olabilir mi demeksizin.
Evet. Evet.
Kâle İbn-i Cemaate, İbn-i Cemaat dedi ki, el hakku, hak olan görüş şudur ki, hak şudur ki, enne efdales sahabeti, sahabenin en üstün olanı, en faziletlisi ve o Ebu Bekir'in radıyallahu anh.
Ne?
Allah ondan razı olsun, Ebu Bekir'dir.
Evet.
Ve huve o Ebu Bekir el halifetü, halifedir.
Ne?
Ba'dehu, o Nebi Zişan'dan sonra bil hakkı, hak halifedir. Gerçek halifedir.
Evet, gasp etmemiştir yani. Hak olarak hilafete gelmiştir.
Değil mi?
Hak ile beraberdir.
İnteha.
Ne?
Liyennehu, çünkü aleyhisselam, çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cealehu, onu kıldı, yaptı. Ne yaptı? Halifeten, kendisinin halifesi yaptı. Halife kıldı. Hangi husustan? Fi kıyamis salati, namazın kıldırılması hususunda halife yaptı.
Ne? Evet.
Elleti, öyle namaz ki, hiye o umdetü ahkamil İslami,
Ne?
İslami hükümlerin esası temeli olan namazın kıldırılmasında halife yaptı yani.
Söyleyin, söyleyin Ebu Bekir'e namazı kıldırsın dedi.
Dolayısıyla
Demek ki kendi makamına Hazreti Ebu Bekir'i uygun gördü yani.
onu layık gördü.
Evet.
Evet. Ve lukkibe, lakaplandırıldı.
Adlandırıldı. Ebu Bekir'in, Ebu Bekir Efendi.
Sara mulakkaben yani, değil mi? Yok, böyle Sara mulakkaben Ebu Bekir'in
Ebu Bekir diye lakaplandırıldı.
yok.
Ebu Bekir lakaplandırıldı. Ne diye? Bir Sıddık'ı, Sıddık diye lakaplandırıldı.
Ha, Sıddık lakabı verildi ona.
Niçin? Litesdikihin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi doğruladı, tasdik ettiği için.
Tasdik ettiğinden dolayı.
Hangi hususta Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi tasdik etmiş? Fin nübüvveti, o nübüvveti hususunda peygamber tasdik ettiği için min gayri tela'fümin, yani tereddüt etmeksizin.
Evet. Hiç beklemeksizin, teennisiz. Evet. Hemen tasdik etti Peygamber.
Ve fil mi'raci bile tereddüdin, Miraç hususunda da zerre kadar tereddüt etmeksizin tasdik ettiği için.
Evet. O söylesi de doğru söylemiş dedi.
Evet.
Evet.
Ve fir riyadi
Evet. Riyad isimli eserde varit olmuş. Kiminmiş bu?
lil Muhibbi Taberi.
Evet.
Muhibbi Taberi.
Muhib Taberi isimli bir zatın.
Muhibbi Taberi'nin riyazında vardır. Ne? Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin huve onun ellezî lakkabehu bis sıddıkî, Ebu Bekir'i Sıddık diye adlandıranının bizzat Nebi sallallahu aleyhi ve sellem olduğu bilgisi vardır.
Evet. Rivayet böyledir. Evet. Rivayet böyle. Ama bir rivayete göre Cenab-ı Allah tarafından Cebrail vasıtasıyla bildirildi. Yani onu Cenab-ı Allah Sıddık diye isimlendirdi. Bir rivayet işte bu zatın rivayet yaptığı gibi Hazreti Peygamber tarafından sen Sıddıksın dendiği bir rivayette Cebrail Allah ona selam söylüyor, onu Sıddık ismiyle isimlendirdi diye. İkisi de var.
Ve ruçhanu, ruçhan kelimesi el fadlu fir rutbeti, rütbede üstünlüktür.
Şimdi geçti beytin tekrar. Rüçhan bu demektir.
Ruçhan. Vel celiyyü, celi ise vel emru zahiru, açık olan iştir, durumdur.
İş demek.
Vel ihtimalü, ihtimal nedir? Eşşekkü, şektir. Ve teraddüdü, tereddüt etmektir. Ve tecvizü, bir şeyi caiz kılmaktır.
Caiz görmek. Yani min gayri ihtimali. Başka bir şey caiz olmaksızın, şüphe olmaksızın, tereddüt olmaksızın Ebu Bekir apaçık bütün ashabın üstündedir. Evet.
Evet. Fel ma'ne, buna göre mana enne li Ebi Bekir'in Sıddık'i, Ebu Bekir Sıddık için vardır. Tercihen zahiren, apaçık bir üstün kılınma vardır.
Evet.
Evet. Ve tefdilen, yine faziletli kılınma vardır. Bahiran, parlak bir şekilde. Evet. Kime? Kime? Ale sairi sahabeti, geri kalan sahabe-i kiram üzerine apaçık bir tercih edilmesi ve parlak bir şekilde üstün kılınması vardır.
Yani apaçık bir şekilde, parlak bir şekilde bellidir yani. Bunu tartışmaya gerek yok yani.
Ha, belli. Evet.
Tartışmak ahmaklıktır yani. Resulullah onu her zaman yanında tutmuş. Her işte ona istişare etmiş.
Hmm.
Yerine onu bırakmış. Yani bunu da konuşmak, bunu müzakere etmek. Kardeşim madem ki Ebu Bekir gasp etmişti, Hazreti Ali ona harp ilan etseydi o zaman. Yani böyle bir şey olur mu yani?
Diyorlar da hocam biraz 4-5 ay geciktirmiş.
Şimdi Hazreti Ali ölü değildi. Hazreti Ebu Bekir halife olduğu zaman, Ömer halife olduğu zaman ölü değildi.
Ha.
Osman hadi Ebu Bekir'e Ömer'e karşı çıkamadı. Osman'a çıksaydı o zaman benim hakkımdır. Sen nasıl geçersin diye Hazreti Osman alaşağı etseydi o zaman. Ona bile yapmadı yani şimdi.
Şey diyorlar hocam.
Orada kaç sene Hazreti Osman az mı kaldı yani hilafette?
Hocam 12 sene.
Yani sen şimdi diyorsun ki bu diyorsun Hazreti Ali haksızlığa uğradı, gasp edildi.
Bidat geciktirmiş diye bir şey diyorlar.
Bu Esedullah idi, Allah'ın aslanıydı. Lakabı bu, Esedullah. Esedullah kimseden korkma. Yani daha gencecik yaşındayken çıktı Bedir Harbi'nde kılıç salladı da. Ebu Bekir yaşlı başlı adam idi. İndirseydi o zaman kılıçla aşağı.
Hmm.
Benim hakkımı nasıl alırsınız diye. Bu benim.
Hmm.
Demek ki bir hakkı değildi yani öyle bir şey. Öyle bir şey olsaydı Resulullah çıkardı hutbeye deseydi ki ben Ali'yi bıraktım yerime.
Hocam öyle diyemez ki hocam. Öyle hakkım derse o zaman olduğu saltanatta hocam.
Yok.
Ali Hazreti Ali dese ki bu benim hakkım, öyle deme hakkı yok ki hocam.
Yani şimdi Şiiler diyor ya hakkını gasp etti. Ona diyorum ben yani.
Hmm.
Şimdi diyor ki Şiiler hakkı gasp edildi. Ya hakkı gasp edildi bu adam ölü değildi diyor. Yaşıyordu orada.
Evet.
Derdi ki kardeşim benim hakkımı aldınız. Hadi Ebu Bekir yaşlıydı diyemedi ona diyelim. Hürmet etti, yaşlıydı ben ne diyeyim, aldı otursun. Arkadan da Hazreti Ömer geldi. Ya bu da yaşlıydı buna Osman'ı indirseydi o zaman. <laughs> Osman da bir şey demedi ki.
Evet.
Osman'ı gitti kapısında korudu ya Hazreti Ali ya.
Onu kabul etmiyordu hocam.
Sardık, muhasara ettikleri zaman kendisi gitti. İçeri girdi muhasarada, görüştü.
Çocuklarını gönderdi hocam Hazreti Osman.
Çocuklarını gönderdi. Şimdi yani sen arkadan böyle şeyler söyleme. Safsata tamam.
Hmm.
Evet. Devam edelim.
Min gayri ihtimali tecvizi hilafihi.
Evet, bunun hilafını tecviz
Bunun aksinin olabilirlik ihtimali bulunmaksızın.
yok. Evet.
Ve la şekke.
Ve la şekkin, o şeyi atfedelim. Min gayri ihtimalin ve la şekkin ve la tereddüdin fi sıhhati hilafetihi.
Ha.
Değil mi? Oraya atfedelim yani.
Nereye hocam?
Min gayri ihtimali tecvizi hilafi dedi ya.
Hmm.
Oraya atfetsin daha güzel olur yani.
Şimdi bak tercih vardır Ebu Bekir Sıddık için. Tamam. Ne siz min gayri ihtimali tecvizi hilaf. Bunun aksini caiz görmeksizin ve la şekkin ve la tereddüdin, şek ve tereddüt de olmaksızın fi sıhhati hilafeti.
Hmm. Hmm. Evet, ben de onu ve la şekke ve la teraddüd.
Evet, sen cümleyi haliye yaparsın öyle.
Evet, ve la şekki ve la teraddüdin fi sıhhati hilafetihi.
He. Evet.
Onun halifeliğinin geçerli olması hususunda <clears throat> hiçbir şek ve tereddüt olmaksızın diğer sahabi üzerine
De olmaksızın. Olmaksızın tercihi zahiri vardır, tefdili bahiri vardır. Evet.
ve fil meseleti, bu meselede vardır. Hilafü şiati, Şia'nın hilafı vardır, itirazı vardır. Başka ve kethirin minel mu'tezileti,
Rin hilafı kesirin minel mu'tezile. Mu'tezile'nin birçoğunun muhalefeti vardır.
Mu'tezile pek çok, evet. Haythu galu, çünkü onlar şöyle demişler. Haythu galu, haythu hakeme herhalde söyleyeceğim. Onlar itikad etmişler.
لِأَنَّهُمْ قَالُوا, yani haytü talil alıyoruz.
Hı.
لِأَنَّهُمْ قَالُوا. Zira onlar demişler, hakem hüküm vermişler neye?
Tefdîle Ali'in, Ali'nin üstün olduğuna hükmetmişlerdir. Kime? Ala sâir sahabeti radıyallahu anhum ecmaîn. Allah hepsinden razı olsun. Diğer sahabe üzerine üstün olduğuna hükmetmişlerdir.
Evet. Diyelim ki Hazreti Ali üstün olsa bile bu Hazreti Ebu Bekir'in hilafetini batıl kılmaz ki. Yani Hazreti Ebu Bekir halifelik yapsa niye bu batıl olsun yani?
Evet.
Evet. Velil Faruk
Velil Faruki, Faruk içinde vardır. Rüçhanun bir üstünlük ve fadlun bir fazilet kime? Kimin üzerine? Ala Uthmane zinnureyni ali, iki nur sahibi Osman üzerine ali.
Ali yani rüchan-ı ali, fadlı alisi vardır.
Üstü, yani büyük bir üstünlüğü vardır.
Evet.
El Faruku, Faruk kimdir? Huve o Umaru radıyallahu anhu. Allah onlara razı olsun. Ömer'dir.
Hı.
Lukkibe bihi, Faruk diye adlandırılmıştır, lakaplandırılmıştır. Li farkihi beynel hakkı vel batili, hak ile batılın arasını ayırdığı için.
Evet. Evet.
Ve fi tehzibin Nevevi ve Riyadil Muhibbi Taberi, Nevevi'nin tehzibinde ve Muhibbi Taberi'nin riyazasında vardır.
Bu eserlerde
Ne vardır? Ennehu aleyhisselamu lakabehu bidalike, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin onu bu adla lakaplandırdığı bilgisi vardır.
evet.
Ve emmâ vasfu Uthmâne bizinnûrayni.
Hı.
Evet, Osman'ın Zinnurayn diye vasıflandırılmasına gelince feli'ennen nebiyye, çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zevvecehu, onunla evlendirdi. İbnetehu Rukayyete, evet kızı Rukiye'yi evlendirmişti.
Ne? Evet.
Ve lemmâ mâtet, o öldüğünde zevvecehu Ümmü Külthûmin, onu Ümmü Külsüm'le evlendirdi.
Evet. Bu sefer de Ümmü Külsüm'le. Evet, Osman'ı evlendirdi.
He, iki tane. Ve kavluhu ali, evet Musannif Hazretleri'nin yani Nazım Hazretleri'nin ali sözüne gelince ey
Ne demek?
alil kadri
Kadri yüce.
sıfat yapmadım o zaman Seyyid Hocam.
Yaptı. Alil Kadri.
Yok, biz rüçhanın ve fadlun ali dedik ya.
Ali muzafiyle takdir etti değil mi? Alil Kadri, Kadri yüce.
He.
O gene sıfat olur. Onunla izafeti lafziye.
Yok, evet.
İzafeti lafziye tahfif ifade eder. Alin kadruhu demektir de.
Hı.
Alil kadri yüksek.
Kıymeti yüksek bir üstünlüğü var.
O muzafıyla takdir etti ona sadece. Kıymeti yüksek olan, yüce olan bir fazileti vardır. Yani fadlına sıfat yapmana mani değil. Masum müptedaya haber de yaparsın ama sıfat yapmana da mani değil.
Ya sanki he.
Sıfat yapabilirsin çünkü o şeydir.
He.
Söyle ismini. İzafet-i lafziyedir yani. O şey olmuyor, tarif olmuyor. Tahfif oluyor yani.
Hı hı. Vel mertebetü, yani bu üstünlük mertebesi bin nisbeti ile sair sahabeti.
Öyle şey yap istersen.
Neydi?
Alil kadri vel mertebeti, kadri ve mertebesi yüce olan kime nispetle?
Ha, öyle mi?
Bin nisbeti ila sairi sahabe.
Orayı dipnotla ayırmıştım sevgili hocam. Evet. Alil kadri vel mertebeti bin nisbeti ila sair sahabeti
Bütün diğer sahabelerin üstündedir. Öyle kabul ediyoruz biz.
ala ma aleyhi cumhur ehli sünneti, ehli sünnetin ekserisinin üzerinde bulunduğu görüşe binaen.
Evet. Görüş üzere. Evet.
Fe inne ba'dahum, çünkü ehli sünnetin biri birkaçı bazısı zehebu ila tefdili Aliyin, Hazreti Ali'nin ala Uthman'e radıyallahu teala anhuma, Allah o ikisinden razı olsun, Osman'dan üstün olduğu görüşüne varmıştır, benimsemiştir, kabul etmiştir yani.
Evet. Kabul. Evet. Öyle kabul etmiş. Evet.
Evet.
Bunu da okuyalım hocam.
<coughs> Devam.
Bir sen bak.
Ve zünnurayni, iki nur sahibi hakkan gerçekten kâne hayra daha hayırlı idi. Kimden? Hayran minel kerrari fi saffil kıtali. Savaş
Meydanında
meydanında, savaş saflarında ileri atılan Ali'den
döne döne vuran. Böyle. Kerrah döne döne.
tekrar tekrar vuran, ileri giden Ali'den evet daha hayırlı idi.
Böyle kılıcını böyle çevire çevire vuran yani. Böyle çevire çevire vuran. Evet.
Kavlu hakkan, Nazım Hazretleri'nin hakkan sözü yahtemilu muhtemeldir en yekûne kasemen, yani yemin olması muhtemeldir.
Ve vallahi makamındadır yani.
Ve en yekûn
Hakkan yemin olsun ki kâne hayran minel kerrâri fî safî.
ve en yekûne yine olması muhtemeldir. Ne? Masdaran li fi'lin mukadderin.
Ey hakka hakka.
Mukadder bir fiilin mastarı olması da muhtemeldir. Ey hakka hakkan. Yani sebete thubuten. Yani sabit, kesin, kesin olarak sabit olmuştur. Ne? Kevnühü, o Osman'ın olması efdale min Aliyin, Ali'den üstün olması gerçek olarak sabit olmuştur. Öyle Ali ki el mevsufi bil Hayderi, Hayder diye vasıflandı, aslan diye adlandırılmış, vasıflanmış Ali'den daha üstün olması tam olarak sabit olmuştur.
Esed yani aslan. Evet.
El kerraru fi saffil kitali,
Gene bil Hayderi, el Kerrari, bil Hayderi, Hayder ile el Kerrari, Kerrar ile mevsuf.
o da yine orayı ayırdı.
Fi safil kıtal. Evet. Evet.
Evet.
Kerrar döne döne vuran, harp meydanında atılan, geri gelmeyen.
Evet. Ellezî lem yeka' lehu na'tul firari. Kendisi hakkında kaçma özelliği meydana gelmemiş yani savaş meydanı.
Hiç kaçmamış yani savaş meydanından. La bil ihtiyar ve la bil...
La bil ihtiyari ve la bil iddırari. Kendi isteğiyle yahut da mecbur kalması şeklinde yani kaçma vasfı kendisi için meydana gelmemiş olan zattır.
Evet. Evet.
Ve zâlike, bu Hazreti Ali'nin bu şekilde olması, yani kerrar olup ademi firar olması li thübûti kalbihi fi makamil karari.
Evet.
Onun kalbinin karar makamında daima sabit olmasından dolayıdır.
Yerleşmiş. Evet.
Yani onun kalbinin karar makamında kalması, bulunması.
Durma yerine duruyor yani Allah için savaşta kaçmayan, duran.
Değil mi?
Cenab-ı Allah'ın kalbini yerleştirmiş yani.
İntehe.
Onun için hiç harpten kaçmamış.